Arkadaşlar hoş geldiniz. Ay neden çıktı oyundan? Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Sakallı Mahmut Usta bölümüne geçen bölümde söz verdiğimiz gibi bugün Garip Tepe oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ve de özür dilerim ya. <laughs> Çünkü ben bu oyunu test etmek için oynamıştım ama hala o aynı oyunda oynuyorum. O yüzden yeni bir tane oyun açmak gerekebilir. Bakar mısınız? Ben böyle gizli bir tane odaya geldim. Bir tane de anahtar parça buldum. Ve saldırı altında mı? Ben oraya ışınla ya. Menüye geri gidelim hadi. Of ya. Ay Allah. Oyun yine mi yanlış yaptım? Yüklemek istemiyorum oyunu. Yüklemek istemiyorum. Ya yine giriyoruz oyuna. Arkadaşlar bir de buradayken bunlardan hangisini sonraki videoma yapacağım? Aslında benim sonraki videoma yapmak istediğim oyunu size söylemeyeceğim ama en çok hangi bir oyunu istiyorsanız onu yaparım. Ama şimdiki videomuza geri dönelim. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. İnşallah reklam önüme çıkmaz. Aslında bu oyunda nedense şey de var. Arkadaşlar aslında internetin kaparsa hiçbir şey olmaz. Bence. Yeni oyun.